Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar 12 Nisan haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Akrep Burcu'yla devam ediyorum. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu Akrep olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Bakalım bu hafta sizleri nasıl enerjiler bekliyormuş. Aynı zamanda benden bireysel danışmanlık almak isterseniz sevgili arkadaşlar 553 067 27 62 numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Arkadaşlar sizler bu hafta hayata hem çok umutlu hem çok umutsuz bakacaksınız. Emek vermek zorunda olduğunuz şeyler bu hafta sizlere biraz ağır gelebilir. Hani yapsam da ne olacak ya da yapıyorum da ne oldu, yaptım da ne oldu? Kimse beni anlamadı. Yeri geldiğinde yüküm bana çok ağır geliyor ve ben yükümü hafifletecek hiç kimseyi karşımda göremiyorum. İşte o zaman geri çekiliyorum, o zaman hayata küsüyorum dediğiniz bir gündem, bir durum olacak arkadaşlar. Aşka hem barışıksınız, aşkla hem küssünüz. Kırıldığınız, incindiğiniz noktalar var ve bu hafta bunları çok alver yapacaksınız. Çok böyle ince eleyip sık dokuyacaksınız diyebilirim sizlere. Ben aşk içinde emek verdim, sevgimi gösterdim, kendimi gösterdim. Neyi sevdiğimi, nerede duracağımı, kimin olduğumu gayet net bir şekilde bildim ve hissettirdim. Ama bunun karşılığında benim ellerim boş kaldı diyenleriniz olacak. Bunun dışında bazılarınız için de ya sizler bir sevgi sunumunda bir sevgi sunumu gerçekleştireceksiniz ya da size bir sevgi sunumu gerçekleştirilecek. Bu da sizi güçlendirecek. Bu durumu yaşayan arkadaşlarım, bu durum sizi güçlendirdiğinde bir imparatoriçe gücüne sahip olmuş olacaksınız. Geçmiş küslükleriniz, kırgınlıklarınız, omuzunuzdaki sorumluluklar bir tık da olsa sevgili arkadaşlar hafiflemiş olacak olarak görünüyor. Ve bu hafiflik size, bilinçaltınıza, duygunuza ve düşüncenize çok net bir şekilde iyi gelecek. Çünkü sevildiğinizi de bileceksiniz, sevdiğinizi de bileceksiniz. Yani bizde bir uyumsuzluk yok. Ruh eşliliğini hissediyorum. Alma verme dengesini hissediyorum. Seviyorum ve sevdiğim kadar seviliyorum. Emek verdiğim kadar da emek göreceğime inanıyorum diyenleriniz de olacak sevgili arkadaşlar. Peki bakalım aklınızdaki kişinin gündeminde neler var?
Arkadaşlar, aklınızdaki kişi bu hafta dengeleri ayarlamakta biraz zorlanacak olarak görünüyor. Tabii ki bu size karşı değil, bu hayata dair. İki durum arasında, iki kişi arasında kalacak ama yine böyle altını çiziyorum. Bu bir maddiyatla ilgili, bir iş yeriyle, bir işle, bir eğitimle, bir ortaklıkla ilgili böyle bir düzensizlik olacak gibi görünüyor. Ya çok güvendiği birinden bir darbe yiyecek, çok güvendiği birinden böyle bir ihanet görecek olanlar var. Aklınızdaki kişiler için söylüyorum bunu. Bir şeyleri görmüyorum, ilgilenmiyorum gibi yapıyor ama aklını aslında çok güzel çalıştırıyor. Yine de buna rağmen çok güvendiği birileri tarafından ufak da olsa bir darbe yemek onu böyle sırtından vurulmuşluk üzüntüsünü yaşatacak diyebilirim sizlere. Sizden bu yönde destek isteyebilir. Bir çocukla ilgili bir mutluluğu, bir gündemi olabilir. Bir çocuk sevinci, çocuk mutluluğu, çocuk gündemi olabilir. Hayatına bir güneşin doğduğunu hissedecek ki bunu hissettiği zaman da, hissettiği vakit de aslında sizinle bir arada olduğu vakti gösterecek. Ve dolu bir şekilde dengesini bu şekilde ayarlayacak olarak görünüyor. Evet, bir taraftan hayat beni zorluyor, yıkılıyorum ama seninle tamamlanıyorum gibi bir gündem ve bir duygu durumu aklınızdaki kişiyi bekliyor sevgili değerli arkadaşlarım. Enerjilere bakalım. Arkadaşlar, sizler hiç böyle bu hafta enerjide riske girmek istemiyorsunuz. Bir şey oluyorsa oluyor, olmuyorsa küser kenara çekilirim kıvamındasınız. Ve enerjide de bunu taşıyacaksınız. Bir şeyleri keşfetmek, bir şeyleri öğrenmek, bir şeylerin üzerine düşmek isteyeceksiniz. Ama bunun yanı sıra da risk almak, riske girmek istemeyeceksiniz. Ve ne olursa olsun daha kolay bir hayat, daha rahat bir ilişki, daha konfor peşinde koşacak olarak görünüyorsunuz. Enerjiniz bu şekilde olacak. Aklınızdaki kişiye baktığım zaman ise evet, iş, arkadaş ve meslektaşlarla ilgili bir gündem yaşayacak ama ne olursa olsun bütün kırgınlıklarına rağmen sevgili arkadaşlar, gerçek aşkı sizinle bulduğu anda, yani sizinle yan yana geldiği anda bütün kaosunu geride bırakacak diyebilirim sizlere. Peki bakalım ben ne yapmalıyım kısmında kartlarım ne tavsiye ediyor size? Arkadaşlar, kartlar size ben ne yapmalıyım kısmında şunu söylüyor ki merkezde kalman gerekiyormuş. Yani geri çekilmekten ziyade, ben geri çekiliyorum demekten ziyade merkezde kalmanız gerekiyormuş. Hayat merkezinde, aşk merkezinde sahici bir şekilde bir şeyleri göz önüne alarak, yani tamam siz burada mesela enerjinizde de risk istemiyorsunuz ama ben ne yapmalıyım kısmında kart diyor ki değer vermen ve değer alman gerekiyor.
Değer görmen gerekiyor. Bunu yapmak ve yaşamak için de merkezde kalman gerekiyor. Ve belki bazen bir öğretmen gibi davranacaksınız. Belki bir öğrenci gibi öğrenmeye çalışacaksınız. Ama ne olursa olsun aklınızdaki, hayatınızdaki kişiyle bir tek uçluluk noktası var. Aynı yöne bakıyorsunuz. Aynı şeyleri seviyorsunuz. Ve o tek uçluluğu kavramak adına, bu değeri almak ve vermek adına merkezde kalmanız gerekiyormuş sevgili arkadaşlar. Özellikle de bu hafta. Peki bakalım İş, meslek, kariyer ve eğitim kartım ne der? Arkadaşlar sizler aslında bu hafta iş ve meslek yönünde çok güçlü olacaksınız. Maddi yönde de güçlü olacaksınız ama ya sizin ayağınıza çemle takmayan birisi çıkacak karşınıza ya da uzun süredir böyle birisi var ve sizin bunun farkında olmanız gerekiyor. Çünkü böyle bir değişim, bir dönüşüm yolu var önünüzde ve beyhude davranmadan, gayet açık gözlülükle, gayet de gücünüzü yansıtarak bu değişimi almanız gerekiyor. Çünkü gerçekten ciddi anlamda bu hafta, tabii ki hepiniz için değil ama mutlaka ki buna uyumlanan bir çoğunluk var ki sevgili arkadaşlar, kart bunu bu şekilde veriyor. Çalıştığınız yerde, çalıştığınız insanlarla, kişilerle, özellikle de ortaklık durumlarında, özellikle de para alışverişi durumlarında bir şeytanlık, bir çemle takma durumu var ve sizin buna karşı çok uyanık olmanız gerekiyor. Bu hafta lütfen bunu göz ardı etmeyin derim sizlere sevgili değerli arkadaşlarım. Peki bakalım aşk kartımız sizler için ne der? Bir de melek mesajı alalım. Bir de motivasyon kartı Akrep Burcu için bu hafta. Arkadaşlar aşk kartınız der ki gerçek sevgi, gerçek sevgi tükenmez. Ruh eşinse seninle kalır. Seni seven seni olduğun gibi kabul eder. Bu aşkın gerçekliği artık seni tatmin ediyor. Olumlama olarak da aşkım gerçek diyebilirmişsiniz. Ve melek mesajınız der ki duyguların iyileşiyor. Bu da daha büyük bir sevgiye açılmana olanak sağlıyor. Öfke ve bağışlamazsızlığı yüreğinden ve zihninden çıkarmana yardım edeceğim diyor size meleğiniz sevgili değerli arkadaşlar. Ve motivasyon kartınızda der ki her zaman beklenenden fazlasını sun.
Demek ki bu hafta bu şekilde olmanız, ayağınıza takılacak çemlelere dikkat etmeniz, güçlü olup gücünüzü her daim karşı tarafa hissettirmeniz gerekiyor. Ve bunu da net bir şekilde yapacağınıza bütün kalbimle inanıyorum sevgili değerli arkadaşlarım. Aldım kabul ettim. Sizler de sizlere uyan kısımları alın kabul edin. Benden bireysel danışmanlık almak isterseniz videomun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı da lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.